Bazı insanlar bir gruba girdiklerinde neden tek kelime etmeden o gruba bu kadar hayran kalırlar? Bu özgüvenin sırrı tasarım kıyafetlerde değil, yarım saatlik terlemeyle başlayan olumlu döngüdedir. Bugün size fitness'ın gizli ve psikolojik yönünü açıklamak istiyorum. Birçok insan fitness'ı önemsediğinde akla ilk gelen şey başkalarının ilgisidir. İnsanlar sosyal varlıklardır ve çevrelerindekilerin tepkileri özdeğer duyguları üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Birinin fit bir vücudu ve bakımlı bir görünümü olduğunda olumlu bakışlar, hayranlık dolu gülümsemeler ve hatta biraz dostça kıskançlık özdeğer duygusunu ve özgüvenini güçlendirir. Bu olumlu ilgi sadece yüzeysel bir hoş duygu yaratmakla kalmaz. Aynı zamanda kişinin kendine bakmaya devam etme motivasyonunu doğrudan artırır. Bazen işte tüm o terlemeler işe yarıyor diye düşünürsünüz ve bu geri bildirim çabalarınızın gerçekten değerli olduğunu hissetmenizi sağlar. Vücudunuza bakmak aslında bir tür sosyal yatırımdır. Egzersize, sağlıklı beslenmeye ve öz bakıma her zaman enerji ve zaman ayrıldığında bu durum günlük etkileşimlere ve sosyal ilişkilere yansır ve bu olumlu döngü kişinin motivasyonunu ve özgüvenini güçlendirir. Ancak bu hikayenin sadece yarısı. Psikolojik ve ruhsal boyut daha da önemlidir. Egzersiz ve fiziksel aktivite, enerji, mutluluk ve huzur duygusu yaratan ve stresi ve kaygıyı azaltan endorfin ve serotonin gibi mutluluk hormonlarının salınımına neden olur. Gerçekten de bazen bir egzersiz seansından sonra kişi dünyanın biraz daha güzelleştiğini ve hatta kulaklarındaki müziğin her zamankinden daha iyi geldiğini hisseder. Kişi fiziksel hedeflerine ulaşabildiğini gördüğünde kontrol ve kişisel güç duygusu kazanır. Bu özgüven sadece egzersizde değil, günlük işleri yönetmekten sosyal ilişkilere ve hatta küçük günlük kararlar almaya kadar hayatın her alanında etkilidir. Vücuduna bakmak bir tür öz bakımdır. Kişi kendine baktığında zihni daha sakin ve odaklanmış hale gelir ve yaşam memnuniyeti artar. Eğer bu ipuçlarını faydalı ve ilginç bulduysanız, motivasyonel ve eğitici videolar yapmaya devam etmemiz için desteğinizi göstermek adına küçük bir beğeni bırakın. Fitness aynı zamanda kişisel becerileri de güçlendirir. Düzenli bir egzersiz programı izlemek, bir diyet uygulamak ve belirli hedeflere ulaşmak için çaba göstermek, disiplin, öz kontrol ve motivasyon geliştirir. Fitness yolundaki her küçük başarı, kişinin ilerleme duygusunu ve daha büyük hedeflere ulaşma yeteneğini güçlendirir. Bu süreç, daha olumlu bir öz imaja sahip olmamızı ve hayatın kendi elimizde olduğunu hissetmemizi sağlar. Ve elbette bazen bu disiplin bizi çikolatalı kek gibi cazip yiyeceklere bile karşı koymaya iter ki bu gerçekten olağanüstü bir beceridir.
Fiziksel ve sağlık açısından birçok faydası vardır. Düzenli egzersiz kasları güçlendirir, esnekliği artırır, dayanıklılığı geliştirir ve metabolizmayı hızlandırır. Sağlıklı bir vücut günlük işleri yapmak için daha fazla enerjiye sahiptir ve okulda veya işte uzun bir günün ardından bile daha az yorgun olur. Sağlıklı bir vücut hastalıklara karşı savaşma yeteneğini artırır ve yaşam kalitesini iyileştirir. Düzenli egzersiz ayrıca uykuyu iyileştirir, bağışıklık sistemini güçlendirir ve kalp hastalığı ve eklem sorunları riskini azaltır. Vücut formda ve sağlıklı olduğunda zihin daha iyi çalışır ve kişi kendini daha yetenekli ve güçlü hisseder. Ve gerçekten de her şeyi yapmaya hazır hissedersiniz. Hatta uzun zamandır üzerinde çalışmadığınız bir odayı bile toparlamaya. Fitness'ın ilginç yönlerinden biri de olumlu, kendi kendini güçlendiren bir döngü yaratmasıdır. Vücudunuza iyi bakmak, iyilik halinizi ve pozitif enerjinizi artırır, bu da sosyal etkileşimlerdeki özgüveninizi artırır ve başkalarından gelen olumlu geri bildirimler bu özgüveni güçlendirir, bu da kendinize bakmaya devam etme motivasyonunuzu artırır. Başka bir deyişle, sağlıklı ve formda bir vücut, sakin ve pozitif bir zihin, yüksek öz saygı ve başarılı sosyal ilişkiler birbirini güçlendiren bir döngü oluşturmak için birlikte çalışır. Sonuç olarak fitness çok boyutlu ve bütünsel bir deneyimdir. Bu deneyim başkalarından olumlu ilgi çekmeyi, özgüveni ve öz memnuniyeti artırmayı, zihin ve ruh huzuru yaratmayı, kişisel disiplinle motivasyon geliştirmeyi ve fiziksel sağlığı içerir. Fitness sadece görünüm meselesi değildir. Yaşam kalitesini tamamen değiştiren fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişimin birleşimidir. Ve son olarak size bir soru. Fitness'ı en çok ne için önemsiyorsunuz? Görünüm, içsel iyi hissetmek mi yoksa sosyal ilişkilere etkisi mi? Cevabınız diğer insanları düşündürebilir. Bu yüzden yorumlara yazmayı unutmayın.